on bir Haziran'da meydana gelecek olan Yay burcundaki dolunaydan e, Başak Burçları ve yükselen Başak Burçları nasıl etki alacak beraber inceleyelim. Öncelikle Başak Burçlarının dördüncü evlerinde meydana gelecek bu dolunay. E, dördüncü ev konularıyla alakalı bazı e, gündemleriniz olabilir. E, bazı gündemleriniz, bazı netleşmeleriniz veya bazı tamamlanmalar olabilir hayatınızda. Dördüncü ev konuları aile hayatımızı, e, ev, aile, yuva aslında bu konuları temsil eder. E, ailenizle alakalı bazı gündemleriniz olabilir. E, burası direkt köklerimizi hatta temsil eder. E, burayla alakalı bazı gündemleriniz olabilir. E, bunun dışında e, mesela evde bir tadilat yapacaksanız veya e, bir şey alacaksanız ev, evle alakalı evinize, e, burayla alakalı da bazı gündemleriniz olabilir. Bir yandan ev alım satımı da anlatır burası aslında. E, böyle gündeminiz varsa e, bunu da anlatır. Yani böyle nasıl anlatsam, bu dolunay zamanında bazı netleşmeler yaşayabilirsiniz bu konuyla alakalı. Ee, bir yandan da tabii böyle iç dünyamızı da, iç dünyamızı da anlatır aslında dördüncü ev. Burayla alakalı bu sıralar belki böyle daha derinleşeceksiniz, daha böyle e, bir şeyler açığa çıkacak sizde. E, bu konuları daha çok düşüneceksiniz belki de. E, bu şekilde etkiler verebilir. E, genel olarak bu şekildeydi. Sevgiyle kalın.